Videoya geçmeden önce size bir Türk oyunu olan Code of Shadows'tan bahsetmek istiyorum. Kendisi Vampire Survivors ekolünden bir oyun fakat daha heyecanlı, daha çeşitli ve daha çok aksiyonlu versiyonu. Özellikle her run sonundaki karakterinizi geliştirme kısmı çok detaylı ve güzel düşünülmüş. Konsept olarak da gelecekte geçiyor ve uzaylı bir ırk ile kapışıyoruz genel olarak. Bilim kurgu temeliyle de oyunda ekstradan bize yardımcı olan dronlarımız var. Bu dronları farklı yollarla geliştirip değiştirerek her run'da farklı bir drone ordusu kendimize yaratabiliyoruz. Maalesef ama oyun henüz çıkışını yapmış durumda değil. Fakat Steam sayfası açık. Açıklama kısmına koyacağım linkten giderek oyunu istek listenize ekleyebilirsiniz. Ama iyi yönden bakacak olursak çok yakında oyunun demosu Steam'de çıkmış olacak. Bedava bir şekilde demoyu indirip bizzat kendiniz oynayabilir. Beğenirseniz de yine dediğim gibi istek listesine ekleyebilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Cuphead, kendine has görsel stiliyle ve zorluğuyla oyuncuları delirten bir oyun. Diğer oyunlara nazaran bu oyundaki animasyon ve karakterlerin yapım süreci biraz daha farklı. Gelin yapımcıların azimli hikayesine beraber göz atalım. Bu oyun iki kardeşin hayal projesiydi aslında. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Kanada'nın Regina şehrinde büyüyen Chad ve Jared kardeşler çocukluklarının tamamını bin dokuz yüz otuz yapım çizgi filmler izleyerek ve Mega Man gibi oyunları oynayarak geçiriyorlardı. Bu oyunlardan ve çizgi filmlerden aldıkları ilhamla kendi aralarında oyunlar üretiyorlar, yarışmalar yapıyorlardı. on yaşına geldiklerinde birbirlerine kim daha iyi karakter tasarlayacak, kim daha iyi çizimler yapacak diye meydan bile okuyorlardı. Ardından kendi kendilerine masaüstü oyunlar tasarlamaya başladılar. Bir gün birbirlerine söz verdiler. Büyüdüğümüzde kendi video oyunumuzu yapacağız diye. Ancak o zamanlarda teknolojinin yetersiz olması ve Steam gibi oyunlarını satabilecekleri yer olmaması sonucunda bu hayallerini gerçekleştirememişlerdi. Zamanla bu iki kardeşin yolları ayrıldı. Zaman denen öğe onları büyümek zorunda bırakmıştı. Sonuçta ödenmesi gereken faturalar vardı. Jared büyüdüğü yerde kalarak aile işini devam ettirdi. İnşaatlarda mala vuruyordu. Chad ise aile evinden kaçarak grafiker olmuştu. Zamanla da kendi reklam şirketini kurdu. Hayatın getirdiği zorluklar çocukluk hayallerinin önüne geçmişti. İki kardeş farklı şehirlerde yaşasalar da iletişimi koparmamışlardı. Fırsat bulduklarında birbirlerine hayallerinden bahsetmeye, oynadıkları oyunlardan konuşmaya devam ediyorlardı. Bir oyun yapmak ve onu yayınlamayı hala deli gibi istiyorlardı. Bu hayal iki bin on yılında çıkan Super Meat Boy'un nasıl yapıldığını anlatan belgeselle tekrar hararetlenmişti. Belgeselden bahsetmeden önce size enfes bir futbol oyunundan bahsedeceğim. Kendi karakterinizi yaratıp arkadaşlarınızla veya online olarak oynayabildiğiniz, ilginç akrobatik hareketler yapabildiğiniz ve görsel olarak da çok hoş duran bir oyun. Oyunumuzun ismi Goka Street.
Ayrıca kendisi yüzde yüz Türk yapımı. İleride gelecek farklı farklı sezonlarla da sürekli oyunu güncel tutuyorlar üstüne üstelik. Bir de futbol oyunlarında genelde kalecilik kısmını çok iyi yapamazlar. Bunda o da bayağı keyifli. Artık arkadaşlarınız sizi kaleye koyarsa üzülmenize gerek yok. Ha, arkadaşınız yoksa da üzülmeyin. Çünkü oyunun Discord sunucusuna giderek oradan da kendinize oynayacak arkadaş bulabilirsiniz. Oyunun Steam sayfasını açıklama kısmına koyacağım. Fakat maalesef şu anda demoda oyun. Ama yakın zamanda tam çıkışını gerçekleştirecektir. Ha, aramızda kalsın, oyunun mobil versiyonu da mevcut. Çok merak ediyorsanız oradan da gidip bakabilirsiniz. Oyunun mobil versiyonuna bakarsanız bile lütfen Steam'den de istek listesine eklemeyi unutmayın. İki arkadaşın geliştirdiği oyun kardeşlere büyük cesaret vermişti. Bunun üzerine kafaya koydular. O oyun yapılacak. Ama kardeşlerin ne görsel tasarım konusunda ne de kodlama konusunda hiçbir bilgileri yoktu. Fakat YouTube'dan derslere bakabilirlerdi. İnterneti kullanarak kendilerini bu konuda geliştirmeye başladılar. Kendilerini geliştirdikçe de akıllarında farklı bir soru belirmeye başlamıştı. Nasıl bir oyun yapacaklardı? Başlangıçta çok sapıtmamaya, realist olmaya karar verdiler. Deneme olarak küçük çaplı oyunlar yapmaya başladılar. Ancak bu küçük oyunları yaptıkça kardeşlerin akıllarında farklı konseptler belirmeye başladı. Çocukluklarında oynadıkları hızlı, koşarak düşmanları vurduğumuz oyunlar gibi bir oyun yapmak istiyorlardı. Kardeşlerin açıklamasına göre hızlı, aksiyonu olan, devasa bosslara sahip, konsolu açıp hızlı bir şekilde oynayıp çıkabilecekleri oyun tarzını özlemişlerdi. Onlara göre bir oyuna para ve zaman ayıracaklarsa o oyun artık küçük bir oyun olmak yerine gerçekten sevdikleri, tutku duydukları bir oyun olmalıydı. Bu yüzden üzerinde daha fazla düşünmeden küçüklükten beri hayallerini kurdukları oyun tarzını benimseyerek yola çıktılar. iki bin on üç yılında artık bu proje hayal olmaktan çıkıp ciddi bir geliştirme sürecine girmişti. İlk bölüm tasarımlarını, oyunun nasıl olacağına, bossların şekli şemaline dair ilk prototipleri yapmaya başlamışlardı. Fakat bunları yaparken hala tam zamanlı işlerinde de çalışmaya devam ediyorlardı. Bu yüzden iki kardeş sadece hafta sonları görüşebiliyor ve projelerini ilerletebiliyorlardı. Bu da sürecin çok daha yavaş ilerlemesi demekti. Bu yüzden hayallerindeki oyunun çapını biraz küçültmeye başladılar. Başlangıçta sadece sekiz boss dövüşünün olduğu bir oyun yapmaya karar verdiler. Böylece oyunu en azından bitirebileceklerdi. Fakat tabi Cuphead'in sanat tasarımı daha önce oyunlarda gördüğümüz bir sanat tasarımı değildi. Kardeşlerin aklında da oyunun ilk geliştirme aşamalarında böyle bir fikir yoktu aslında. Bir gün şaka amaçlı çocukluklarından çok sevdikleri çizgi dizi karakterlerini kesip oyuna eklediler. Bir de üstüne bu karakterlere biraz animasyon eklediler. Sonra da bunu arkadaşlarına gösterdiler. Acaba hoşlarına gider mi diye. Fakat arkadaşlarının hoşlarına gitmek ne kelime, bu fikre bayılmışlardı. Hepsi bu işin çok orijinal gözüktüğünü ve böyle bir oyun olsa mutlaka satın alıp oynayacaklarını söylemişti. Bunu duyan Chad'in ise aklında artık çok net bir şey vardı. Bunu bu şekilde yapacaklardı. Tabi demesi kolay, yapması ise bambaşka bir boyut. Çünkü bu animasyonlar, görsel tasarım demek korkunç bir iş yükü demek. Chad tabi grafiker olduğu için bu işlerden anlıyordu. Ancak animasyon konusunda o kadar da başarılı değildi. Eğer bu işi yapmak istiyorsa animasyon konusunda kendisini geliştirmeliydi. Chad'in ekipteki işi bu olacaktı. Oyunun animasyon ve görsel tasarımları ondaydı.
altı yedi ay boyunca kendisini buna adadı ve bu konuda araştırmalara yoğunlaştı. Hatta bin dokuz yüz otuzlu yıllarda çıkmış bütün çizgi filmleri tekrar tekrar izledi. Her bir karesini durdurup çizimlerine dikkatlice baktı. Bu esnada kardeşi Jared Unity'de yazılım öğreniyordu. Chad'in yaptığı çizimleri oyuna aktarabilmek ve oyundaki kodların nasıl olacağını öğrenmekle meşguldü. Chad çizim ve animasyon yapmayı öğrenmişti. Ancak oyuna özgü bosslar ve karakterler çizmeden önce oyunun oynanışını çözmeye karar verdiler. Böylece geçici acur turşusuna benzeyen bir karakter oluşturdular ve onun üzerine kodlamalar yapmaya başladılar. Karakterin nasıl hareket edeceğini, nasıl zıplayacağını, hareket etme hızının ne olacağını vesaire denediler. Oynanıştan tatmin olduktan sonra ilk iş acur turşusunu ana karakterin değişmesi gerekliydi. Tasarlayacakları karakteri düşünmeye başladılar. Böylece bin dokuz yüz otuzlu yılların çizgi filmlerine geri döndüler. Bu sefer dönemin bir Japon propaganda çizgi filmine denk geldiler. Bu çizgi film sayesinde de ana karakter kafalarında canlanmaya başladı. Japonların çizdiği karakter Chad'in aklına Cuphead'i getirmişti. Tabi direkt değil, yani öncesinde bir sürü taslak çizdi. Bu taslakları çizerken de oyunun genel sanat dizaynı açığa çıkıyordu tabi. Oyunda gördüğünüz tüm karakterler elle çizilmiş. Arka plan resimleri ise sulu boyayla yapılmıştı. Animasyonlar ise ince eleyip sık dokulmuştu. Çok detaylıydılar. Chad ve Jared bu oyunun bin dokuz yüz otuzlu çizgi filmlere benzemesi için elinden gelen her şeyi yapıyorlardı. Bunu da olabilecek en iyi şekilde yapmaya çalışıyorlardı. Proje bittiğinde oyunun içinde yaklaşık yüz yirmi bine yakın elle çizilmiş kare olacaktı. Ki bir de oyuna konmayacak iptal edilmiş çizimler buna dahil değildi. Yavaş giden tempoyu hızlandırma amacıyla iki kardeş yanlarına birini daha aldılar. Chad'in sevgili eşi Maya. İlk başta Maya sadece Chad'e çizimlerinde yardımcı oluyordu. Ama zaman geçtikçe Maya fark etti ki bu iki kardeşin zaman yönetimi çok kötüydü. Hiçbir işi zamanında yetiştiremiyorlardı. Böylece çizimlere yardım etmekten çok yapımcı rolünü üstlendi. İşler yetişiyor mu? Oyunun ilerlemesi ne alemde? Gibi parametrelerin kontrolünü ediyordu. Bu sayede Ekim iki bin on üçte Cuphead'in ilk fragmanı yayınlandı. Bu fragmanla birlikte Chad ve Jared insanların dikkatlerini çekebileceklerini düşünüyorlardı. Fakat aksine maalesef insanlar pek oralı olmadı. Evet, fragman çok kişiye ulaşmamıştı ama yine de ulaşması gereken kişilere ulaşmıştı. Çok çok önemli bir şirketin dikkatini çekmişlerdi. Belki bilirsiniz, ismi Microsoft. Özellikle Microsoft'un alt kuruluşu I D at Xbox departmanının dikkatini çekmişlerdi. Bu departmanın asıl işi potansiyel vadeden oyunları bulup onları kendi çatısına altına almaktı. Kardeşler de tam bu iş için uygundu. Hemen onlara partnerlik teklifinde bulundular. Çok büyük bir para teklif etmeseler de daha iyi bir şey teklif etmişlerdi. Marketing. Chad, Jared ve Maya'nın marketing konusunda hiçbir planı yoktu. İnsanlara nasıl ulaşabileceklerini bilmiyorlardı. Bu yüzden de teklifi kabul ettiler. E üç iki bin on dört geldiğinde Xbox kendi şovunda Cuphead'e yer verdi ve şovda oyunun sanat tasarımını gören insanlar oyuna bayıldılar. Herkesin ilgisini çekmiş ve artık beklenilen bir oyun haline gelmişti Cuphead. Oluşan ilgiden daha fazla cesaret alan kardeşler belki de bu oyunu biraz daha büyütebiliriz diye düşündüler. Sonuçta satıp satmayacağını, tutup tutmayacağını bile bilmedikleri oyunları artık bir şekilde oyuncuların radarına girmişti.
Bunu düşünürken yine çok temkinlilerdi. Sonuçta oyun için harcayabilecekleri para çok değildi ve gitgide azalmıştı. Oyunu büyütebilmek için yeni insanları işe almaları gerekiyordu. İşte o anda Cuphead'in stüdyosu iyice aile şirketi olmaya başlamıştı. Chad ve Jared'in kuzenleri de projeye dahil olmuşlardı. Onlara sanat tasarımı ve müzikler konusunda yardım ediyorlardı. Böylece kardeşler oyunlarına birkaç boss daha eklemeye karar verdiler. Bu sırada E üç iki bin on beş yaklaşmıştı. Microsoft Cuphead'in yapımcılarının üzerinde bir risk almaya karar verdi. Onlara beş on saniyelik bir video ile yer vermek yerine yapımcılara sahneye çıkıp konuşma fırsatı verdi. Zamanında inşaatta çalışan ve grafiker olan iki kardeş artık oyun yapımcısı olarak oyuncuların önünde sahnedeydi. Onlar oyun hakkında bilgi verirken oyuncular daha çok gaza geliyordu. Oyuna olan ilgi her geçen gün artıyordu. Herkes bir an önce oyunu deneyimlemek istiyordu. Bu ilgiyi gören Chad ve Jared daha fazla heyecanlanmıştı. Artık onlar için geri dönüş yoktu. Büyük bir risk alarak ikisi de işlerinden istifa ettiler. Evlerini hipotek ettiler ve bütün vakitlerini, enerjilerini bu oyuna ayırdılar. Hipotek ettikleri evin parasıyla da yeni insanları işe alarak on altı çalışana kadar yükseldiler. Oyunu daha da büyütmek istiyorlardı. Yeni bosslar, yeni bölgeler eklemeye başladılar. İki kardeş çocukluk hayallerine çok daha yakın bir oyun geliştirmeye başlamıştı artık. Ve en sonunda iki bin on yedi yılında Cuphead yayınlandı. Oyun çıktığı günden itibaren çok beğenildi. Birçok eleştirmenden yüksek puan almıştı. Oyuncular bu oyundan övgüyle bahsediliyordu. Tabi oyun da iyi satmıştı. Hatta kardeşlerin beklediğinden kat be kat daha fazla. Oyun sadece iki haftada bir milyona yakın satmayı başarmıştı. Yani sadece iki haftada yirmi milyona dolar yakın para kazandırmıştı. iki bin yirminin sonlarına geldiğimizde ise oyunun satışı altı milyonu geçmişti. Sonrasında oyun Mac, Switch ve PlayStation dörtte de yayınlandı. Hatta Netflix ile anlaşma olarak Cuphead'in özel çizgi dizisi bile çıktı. İki kardeşin çocukluk hayalleri onlara milyon dolarlar kazandırmıştı. Sonunun ne olacağını bilmeden girdikleri bu iş tutkuları ve azimleriyle büyüdü. otuz Haziran iki bin yirmi ikide ise oyunun tek D L C'si çıktı. Yani iki kardeş hala hayallerini sürdürmeye devam ediyor.